Parçalara ön ses oluşturma. Sürekli çok güçlü bilgisayarlarla çalışmak çok güzel olurdu. Ama bilgisayarların eskidiği, yazılımların giderek güçlendiği ve bilgisayarların bu yazılımların gereksinimlerini karşılamakta güçlük çektiği bir gerçektir. Audition gibi içerik hazırlama programlarında aynı anda düzinelerce efekt uygulanabilir ve program dosyayı çalarken aynı anda bu efektleri uygular. FX düğmesine basalım. Burada daha önce kısaca bahsettiğimiz ön ses oluşturma düğmesi bulunmaktadır. Aynı düğme karıştırıcı da burada bulunmaktadır. Örneğin gitar parçamıza bir yoğun işlemci kullanımı gerektiren bir efekt ekleyelim. Yankı seçeneğinden tam yankıyı seçelim. Ekrana gelen mesaj bize bu efektin gerçek zamanlı oynatmaya uygun olmadığını yazmaktadır. Eğer tamama basarsak, burada kırmızı renkte görmekteyiz. Şu an çalıştığımız bilgisayar nispeten hızlı bir bilgisayar ve oynatmamızın bir mahsuru yok. Bunu bir süreliğine kapatalım. Ama bilgisayarınızın performansı bunun yeterli değilse burada bulunan ön ses oluştur düğmesini kullanabilirsiniz. Eğer bir efekti ön ses oluşturma işlemine tabi tutarsanız, Audition programı tüm efektlerin uygulandığı geçici bir WAV dosyası oluşturur. Karışımınızı dinlediğiniz zaman bu dosyayı dinlersiniz. Efekti uyguladığınız zaman burada küçük bir süreç ölçer gözükecektir. Parçamızı sağa doğru sürükleyelim. Ön ses oluşturma işlemi yapılıyor. Eski yerine geri alalım. Parçanızda herhangi bir değişiklik yaptığınız her seferde bu dosya yeniden oluşacaktır. Eğer hızlı bir bilgisayarınız varsa bunlar hakkında endişe etmenize gerek yok. Ama yavaş giden bir şeyler varsa bu seçeneği deneyebilirsiniz.